Sayfa 92'deyiz. Kutucuklarda verilen eşitliklerdeki şekiller yerine yazılması gereken sayıları bulunuz demiş. İlkine baktığımız zaman da düz mantık şöyle düşünebiliriz. Hangi sayıdan 1 çıkarırsak 2'yi bulabiliriz diye burayı 3 olarak bulabilirsiniz. Veya burada eksi 1'i karşı tarafa atma metodunu kullanabilirsiniz. Eşitliğin herhangi bir tarafından diğer tarafına geçen sayı işaret değiştirir. Yani biz eksi 1 sayısını 2'nin yanına attığımız zaman artı 1 olacak. Bir de bize bu üçgen sayısını veriyor işte. 2, 1 daha 3. O zaman üçgen sayımız 3'tür. Şimdi ikincisinde yıldızı bulabilmemiz için ilk önce bilinenlerin olduğu taraftaki sayıların işlemini yapacağız. Yani yıldızla 6'yı topladığım zaman 11 yapıyor. Hangi sayıyla 6'yı toplarsak 11? 5. Yıldız 5. Kareye baktığım zaman burada bir işlem önceliği kuralı var. Üslü ifade. 4'ün karesi 2 tane 4'ün çarpımı 16. 16'dan 1 çıkaracağım. 16'dan da 1'i çıkarırsam 15 yapar. Sağ taraf. O zaman kare ile 11'i topladığım zaman 15'i bulurum. Hangi sayının 11 fazlası 15'tir? 4'ün. Buraya geldiğimiz zaman yine 14'ü 2'ye böleceğiz. 7. 10'dan hangi sayıyı çıkarırsak 7 yapar? 3'ü. O zaman daire yerine de 3 gelmesi lazım. Tahtaya bir işlem yazılmış. Bu tahtadaki işlem yerine verilen şeklin kaç olduğunu soruyor. Bakın burada sağ taraftaki işlemin ilk önce yapılması lazım. Burada işlem önceliği parantez içinde, yani 4 çarpı 8'den 3 çıkarsa 5. O zaman işlem şuna döndü. Bu yıldız gibi bir şeklimiz. Bundan 12 çıkarmış. Sonuç 4 çarpı 5, yani 4 kere 5 20. Şimdi buradan hangi sayıdan 12'yi çıkarırsak 20 olur dediğimiz zaman 32'den 12'yi çıkardığımız zaman 20 yapar. Terazide bazı kütleler verilmiş. Terazi şu anda denge durumunda. Terazinin dengede olma durumunu belirten eşitliği yazınız demiş. Küre şeklinde olanlar x kilogram, sarı küpler 3 kilogram, yeşil küpler 1 kilogram. Şimdi sol kefe sağ kefe eşit. A şıkkı için konuşalım.
Sol kefeye baktığım zaman bir tane küre var. X artı. Bir tane yeşil var. Yeşillerin bir tanesi 1 kilogramda. Artı 1 artı. Sol kefede 1, 2, 3, 4, 5 tane sarı var. Sarıların bir tanesi 3'tü. 5 kere 3, 15 kilogram. Eşittir diyelim. Sağ kefeye geldim. 2 tane küre var. 2 tane x, 2 tane x, 2x artı 3 tane yeşil var.
Çözümleri İngilizce.
3 tane 1, 3 artı 2 tane sarı var. 2 tane sarı. Sarıların bir tanesi 3'tü. 3, 3 daha 6. İşte bu bizim eşitliğimiz. Tabi burada ufak düzenlemeler yapılabilir. Hani x artı 15 bir daha 16 eşittir 2x artı 6 3 daha 9. Yani benzer terimleri bir araya getirerek ufak bir düzenleme yaptık. Daha devamı da var. Ama şu an bize onu sormuyor A şıkkında. Bursa şıkkı. Bursa şıkkında da terazinin her iki kefesinden birer tane küre kütlesi alındığında denge dolma durumunu belirten eşitliği yazınız demiş. O zaman geri gidelim. Bizim denklemimiz buydu. Şimdi ne diyor? Her iki taraftan da küreden alacağız. Küreler neydi? X kilogram. Ben her iki taraftan da X kilogram alırsam o zaman ne olacak? Eşitliğin hem sağından hem de solundan X kilogramı çıkaracağım. O zaman ben bunun hem solundan hem sağından X kilogram çıkartıyorum. Çıkardığım zaman düzenleme yapalım. Bunun işareti gizli artıydı. O zaman artı 1x'ten eksi 1x çıkarsa 0x kalır. Yani bunlar birbirini götürdü. Burada sadece 16 kaldı. Eşittir. 2x'ten de 1x çıkartırsak 1x kalır. Bir de artı 9'umuz sabit terim olarak kalır. Bu da Bursa şıkkında aranan eşitlikti. Ceyhan şıkkında da terazinin her iki kefesine ikişer adet sarı küp kütlesi konulduğunda dengede olma durumunu yazınız demiş. Şimdi bizim asıl denklemimiz buydu. A şıkkından yararlandım. Yani hep şunu temel alarak soruları çözüyorum. Bunun her tarafına da sarıdan iki tane koymamızı istemiş. Sarıların bir tanesi 3 kilogramdı. İkişer tane eklersem o zaman 6'şer kilogram hem sağa hem de sola ekleme yapacağım. Düzenleme yaptığım zaman x artı 16 daha 6 daha 22, 2x artı 9 6 daha 15. İşte bu da Ceyhan şıkkında aranan eşitlik.